İyi günler oyun geliştirmeci dostlarım. Bugün sizlerle bir Humble Bundle paketiyle birlikteyim. Size tanıtmak istedim bunu çünkü benim de ilgimi çekti açıkçası. Aranızda bazı arkadaşlar Godot kullanıyor veya Godot kullanmak istiyor. Doğru tabirle Godot. Learn Godot 4.3 Complete Course Bundle 4.3 zaten görece yeni çıkmış bir sürüm. Godot'un en son sürümü. Godot daha böyle oturdu artık oyun motoru olarak, yapı olarak. Çokça da oyunlar çıkıyor Godot üzerinden. Burada arkadaşlar güzel bir eğitim seti yapmış Zenva. Zenva'yı hiç bilmiyorsanız şöyle çalışıyor. Udemy gibi düşünün ama Udemy'yi şu şekilde hayal edin. Bütün Zenva'daki kurslar yanılmıyorsam Zenva'nın kendisi tarafından onaylanmış olması lazım. Yani Zenva koyuyor. Gördüğünüz gibi ben bir Unity kursuna bakmıştım. Fena değildi bu arada. Güzeldi. Bütün oyun motorlarından var. Yani düz C Sharp, Rust falan da var gördüğünüz gibi. Game Maker gibi farklı oyun motorları da var. Default diyor mesela. O ne demek bilmiyorum. Her gün yeni bir oyun motoru çıkıyor işte. Kursun içeriğine bir bakacak olursak, ha bir de Humble Bundle nasıl çalışıyor hiç bilmiyorsanız onu da kısaca bahsedeyim. Humble Bundle arkadaşlar belli paketleri bir araya getiriyor. Bazen farklı ekiplerin asset paketleri oluyor. Bazen böyle eğitimler oluyor. Oyun falan da satıyorlar paket halinde. Genelde de böyle charity dediğimiz bir yardım kuruluşuna yardım ediyorlar bu parayla. 3 tane farklı bundle seçeneğiniz var. 33 lira, 825 lira, 848 lira. Bunların fazlası ve şuraya yazdığınız miktarlar fazladan bağış olarak gidiyor. Ha, bana soracak olursanız buradaki bütün kurslar 848 liraya fena değil bence. Bu arada alacaksanız ya 33'lü alın ya 848 alın. 825'i kesinlikle almayın. Gördüğünüz gibi 5'ten 30'a çıkıyor. Yani bu ikincisi her zaman biraz scam. 33 liralık olan da introsu varmış. Bir de mini proje yaptırıyormuş Godot'ta. Biz şuna bakalım. Hyper Casual oyun yapma var. Open World Survival Game yapma var. Ya bu mesela kaç saat bilmiyorum ama mesela şöyle bir hızlıca inceleyelim şu kursu.
Hey everyone, and welcome to the course. My name is Dan.
Bu arkadaş tanıyorum, ben bundan almış.
Hey everyone, and welcome to the course.
Bir Unity'de survival oyun bakmıştım geçen sene birazcık daha.
My name is Daniel Buckley.
Ben kendim de çalışırken. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar.
In this course, we are
Ha biraz tabi render'ı Godot'un Unity kadar iyi değil. Unreal kadar tabii ki iyi değil ama bazı arkadaşlar için zaten render önemli değil.
now this is going to feature
Dürüst olmak gerekirse çoğu oyuncu için de render önemli değil.
and in this course, we
Zaten render'ı önemsiyorsa oyuncu
connecting them in
sizin o oyuncuya sunamayacağınız seviyede istiyordur. Yani bir Call of Duty, God of War seviyesinde bir render istiyordur. Zaten siz ona ulaşamazsınız. O yüzden çok da bir önemi yok.
so that means there is going to be this is also going to use
Gördüğünüz gibi bir sci-fi open world oyun yapıyor. Burada Godot'un çalışma mantığı birazcık Unity'ye benziyor ama tam Unity gibi de değil. İlginç biraz. Ha, bu arada benden Godot görmek ister misiniz bilmiyorum. Eğer öyle bir fikriniz varsa, benim halihazırda bir bilgim yok ama ilerleyen zamanlarda bildiğiniz gibi Udemy kursları üzerinde çalışıyorum. Udemy kurslarında şu anda Unreal Engine ve Unity var. Bu ikisinin üzerinde devam edeceğim. Belki ilerleyen zamanlarda farklılık olma açısından ben de yeniliği seven bir insanım. Godot üzerine de bir şeyler belki düşünebiliriz. Burada mesela 2D bir aksiyon oyunu. Burada mesela Unity'ci arkadaşlar için Godot önermiş. Mesela bak bu çok iyi bir şey muhtemelen. Karşılaştırarak hani mesela geçiş yapacak için insanlar için. Godot bu arada %100 açık, open source. Yani ne kadar para kazanırsanız kazanın 0 TL kadar talep ediyorlar. Yani hiçbir önemi yok. Aynı zamanda bu Unity skandalları olmuştu. Bir geçen sene mi diyeyim, 8 ay önce, 6 ay önce mi diyeyim. O zaman mesela bayağı bir şirketler de dahil. Mesela Slay the Spire'ın ikinci oyunu şu anda Godot'ta geliştiriliyor. Yani Godot'ta da bayağı güzel oyun yapabiliyorsunuz biliyorsanız. Mesela burada kıyaslayarak C Sharp'tan kendi mesela GD Script'e falan geçişi öğretiyor muhtemelen. Shader'lar var, optimizasyon var. Bayağı aslında gördüğünüz gibi genel sistemli bir yapı. Envanter var, crafting var. Combat sistem var, survival var. Basit bir mobil oyun var böyle puzzle. Lokal multiplayer var. Infinity Runner falan filan olduğu gibi çok hoş. Devam edecek olursak arkadaşlar burada VFX var. Godot'un kendi particle sistemi üzerine animasyonlar var. 2D platformer, 3D platformer, micro turn based RPG böyle çok daha basit. Strateji oyunu diyor. Micro Survivor Game, AI var. Yani var oğlu var. Mesela game design var. Storytelling var. Mesela bunlar ilginç. Voxel oyun var. Mesela bak bu da çok güzelmiş. GIMP'te art yapabiliyorsun. Bayağı beğendim bu arada kursu. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Bu muhtemelen Zenva'da kod öneriyor. Buraya yapıştırıyorsunuz burada bir yere. Şöyle hatta Dark Reader'ı kapatayım da daha güzel göreyim. Muhtemelen burada arkadaşlar bir yere yapıştırıyorsunuz. Onu bir yerde yazıyorlardı ya. Şeye basınca. Ha, redeem. Redeem other. Aa, şey diyor. Yani başka yerden redeem ediliyor diyor. Checkout deyince mi açılıyordu? Neyse yani orada bir yere koda yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. O çok önemli değil. Ben oldukça beğendim. Almayı düşünenler var mı? Yorumlara yazsın. Godot hakkındaki fikirlerinizi de merak ediyorum benim içerik üretmem konusunda. Geri dönüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Size bir haber vermek istedim. Godot'la ilgilenmek isteyen, hali hazırda yeni başlayan arkadaşlara bir haber olsun diye. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın efendim. Bay bay.